Çömlek küp verdim. Nasıl bir çıkmaz? Allah!
Büyük ihtimalle.
Çıkmak yok, çıkıyor. Kasada çıkmayabilir. Bakın 2.90, 2.89 giriş böyle biraz daha berenarı olsa da ama ilerledikçe kısımlar. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Şimdi biliyorsunuz yardım kampanyası başlatmıştık. Yardımımız son sürat devam ediyor. Sağ olsun bir kardeşimizin de yardımıyla çocuk maması getirdik. Kendisine buradan selam ediyorum. Allah hayrını kabul etsin.
Dikkat et.
İnşallah. Şimdi aldık geldik. Gördüğünüz gibi bu şekilde 10 tane kolimiz var. Tamam. Evet. Yardımlar adreslerine ulaşacak ama bu yeterli değil. O yüzden bana lütfen ulaşın ve yardımları gönderin ki insanlara yardım edelim arkadaşlar. Hoşçakalın. Ben de kalın.